Nike. Atlet olmak isteyen ve girişimcilik hakkında hiçbir şey bilmeyen fakir bir çocuk, dünyanın en büyük spor markalarından birini nasıl kurdu? Açıkçası bu muhteşem bir hikaye ve son ana kadar keyif almanız için spoiler vermek istemiyorum. Umarım beğenir ve kanalıma abone olursunuz. İyi seyirler. Phil Knight, birçoğumuz gibi henüz genç yaşlarında olmasına rağmen hayattaki amacını bulamamış ve ne yapması gerektiğini bilmeyen bir genç. Gazetecilik bölümünde okurken okulun atletizm takımına girmiş ve tutkusunun bu olduğunu düşünmüştü. Dünyaca tanınan bir koşucu olmak. Bu sırada olimpiyat sporcularını eğiten ünlü antrenör Bill Bowerman'le tanıştı. Onun gözetimi altında orta mesafe koşucusu olarak antrenmanlar yaparken iyi bir dostluk kurmuşlardı. Fakat bu dostluk Phil'in ilerleyen yıllarda dünyaca tanınan bir atlet olmasıyla bitmiyor. Bowerman'in bu hikayedeki yeri çok daha fazla. Phil bin dokuz yüz elli dokuz yılında gazetecilik bölümünden mezun oldu. Fakat istediği şey bu değildi. O koşucu olmak istiyordu ama yirmi dört yaşında olmasına rağmen elle tutulur bir başarısı yoktu. Ardından orduya yazıldı. Belki de onu mutlu edecek olan şey asker olmaktı. Fakat bir yıllık hizmetini tamamlayıp geri döndüğünde mutlu olmadığını fark etti. Bu yüzden ordudan sonra Stanford Üniversitesi işletme bölümüne başladı. Ve işte bu, Phil nihayet amacını bulmuştu. Girişimci olmak. Okulda verilen bir ödev üzerine çalışırken Amerika'da koşu ayakkabısı sektörünü Adidas ve Puma gibi iki büyük Alman şirketinin domine ettiğini fark etti. Aynı dönem Japonların ucuz maliyetli ve çok kaliteli ayakkabılar üretmeye başladığını duymuştu ve o ayakkabıları Amerika pazarına ithal edebilirse büyük bir geri dönüş alacağından emindi. Tabi her hikayede olduğu gibi bu fikre kimse inanmadı. bin dokuz yüz altmış iki yılında okuldan mezun olmuştu ve ailesinin yanına taşındı. Bu süreçte eski kaygıları yeniden canlandı. Phil hayatının boşa geçtiğini hissediyor ve acilen bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyordu. Artık daha fazla bekleyemezdi. Bir arkadaşını da yanına alıp bir dünya turuna çıkmayı planladı. Bu yolculuk başta klasik Avrupa şehirlerini kapsıyor olsa da aslında onun hedefi finalde Japonya'ya gidip şansını denemekti. Birkaç ay seyahat ettikten sonra tek başına kalmıştı. Çünkü beraber yola çıktığı arkadaşı bir kızla tanışıp onun yanında kalmaya karar verdi. Phil artık tek başına devam edecekti ve hedefi belliydi. Japonya.
Japonya'ya ilk vardığı andan itibaren araştırmaya başladı ve hepimizin aşina olduğu bu ayakkabıyla tanıştı. Tiger. Bu ayakkabı tam olarak aradığı şeydi. Yüksek kaliteli ve nispeten ucuz. Ardından ayakkabıyı üreten şirket Onitsuka ile iletişime geçti ve bir toplantı ayarlamayı başardı. Fakat büyük bir sorun vardı. Phil Knight'ın iş dünyasındaki tecrübesi sıfırdı. Açıkçası daha önce toplantıya bile girmemişti. Ama görüşmede kendisini sanki yıllardır bu işi yapan bir ayakkabı satıcısı olarak tanıtmıştı. Şanslıydı ki Onitsuka şirketi zaten Amerika pazarına açılmanın bir yolunu arıyordu. Dediğim gibi Phil uzun zamandır bu fikri düşünüyordu. O yüzden Amerika'daki ayakkabı sektörü hakkında çok fazla veriye sahipti. Ve yaptıkları toplantıda bildiklerini anlatarak şirketi etkilemeyi başarmıştı. Kendini yıllardır bu işi yapan, çeşitli ülkelerden ayakkabılar getirip Amerika piyasasına sokan biri gibi tanıtıyordu. Ama bir şirketi bile yoktu. Hatta toplantıda kendisine hangi şirkette çalıştığı sorulduğunda o anda aklına gelen ilk ismi söylemek zorunda kaldı. Blue Ribbon Sports. Phil şirket adını bile düşünmemişti. Çünkü umutsuzdu. Muhtemelen deneyimsiz bir gençle çalışmak istemezlerdi. Ama oldu. Phil, Tiger ayakkabılarının Amerika pazarında çok iyi satış yapacağını anlattıkça şirketteki herkes mest olmuştu. Sanki Phil onları ikna etmeye gitmemiş de onlar gelmiş gibi. Ve sonunda Tiger'ın A B D'deki distribütörü olması için anlaşmaya vardılar. Phil Japonya'dan ayrılmadan önce şirkete elli dolar para vermiş ve Amerika'daki adresine örnek ayakkabılar göndermelerini istemişti. Amerika'ya döndükten birkaç ay sonra evinin önünde tam on iki çift ayakkabı vardı. İşi bağlamış, anlaşmaları yapmış ve Tiger'ları Amerika'ya getirmişti. Ancak bunları ne yapacağı hakkında hiçbir fikri yoktu. Ona yardım edebilecek ve koşu ayakkabılarından iyi anlayan birini bulması gerekliydi. İşte bu noktada hikayeye en önemli isim dahil oluyor. Videonun başında bahsettiğim Phil'in koşucu olmak istediği dönem antrenörü Bill Bowerman. Ayakkabılar eline ulaştıktan sonra heyecanla eski koşu antrenörünün yanına gitti. Bill Bowerman atletizm dünyasında son derece saygı duyulan biriydi ve sporcularının giydikleri ayakkabıları geliştirmek gibi bir takıntısı vardı. Aslında onun yanına gitmesindeki en büyük sebep de bu. Bowerman sporcularının ayakkabılarını kesip daha hızlı hareket etmelerini sağlayan geliştirmeler yapıyordu ve Phil bunu biliyordu. Bu yüzden Japonya'dan getirdiği koşu ayakkabıları hakkında onun fikirlerine ihtiyacı vardı. Bowerman örnek ayakkabıları o kadar çok beğendi ki bu işte ortak olmayı teklif etti. İşte bu harika çünkü Bowerman Phil'in sahip olabileceği en iyi ortaktı. Hayatını atletleri eğiterek geçirmiş en deneyimli pist antrenörlerinden biriydi ve sayısız rekoru vardı. Ayrıca spor ayakkabılarının yapısına takıntılıydı.
Böylece Phil ve Bowerman Blue Ribbon Sports'un kurucu ortakları olmaya karar verdiler ve ikisi de yeni şirketlerine beş yüz dolar para yatırdılar. Bu parayı ilk etapta tanesi üç nokta otuz üç dolardan üç yüz çift ayakkabı sipariş etmek için kullandılar. Nisan bin dokuz yüz altmış dörtte sipariş edilen üç yüz adet Tiger gelmişti. Artık Phil'in bir ayakkabı tedarikçisi, iş ortağı ve satılacak yüzlerce ayakkabısı vardı. Geriye tek bir sorun kalıyor. Bu ayakkabıları nerede ve nasıl satacak? İlk etapta spor malzemeleri satan mağazalara gidip ayakkabılarını tanıttı. Fakat kimse ilgilenmiyordu. Yapacak tek bir şey kalmıştı. Ayakkabıları arabasının bagajına atıp seyyar satıcılık yapmak. üç yüz çift ayakkabıyı bu şekilde satmak aslında epey zor. Fakat bahsettiğim gibi Bowerman bu sektörde oldukça popüler bir isim ve onun bağlantıları sayesinde üç ay içinde tüm ayakkabılar satılmıştı. Ayakkabılar hem yüksek kaliteli hem de fiyatı uygun olduğu için yoğun bir talep vardı ve ikili Japonya'dan dokuz yüz çift ayakkabı daha sipariş ettiler. Bu sefer tüm ayakkabıları tek başına satamazlardı. Onlara yardım edebilecek ve bu işin içinde olan birileri gerekliydi. Kısa süre sonra Phil Knight ve Bill Bowerman geçmişte koşucu olan insanları komisyonla çalışan satış temsilcileri olarak işe aldılar. Her sattıkları ayakkabı için iki dolar kazanacaklardı. Üstelik önceden bu işi yaptıklarından dolayı tüm atletizm yarışmalarını, kimin nerede olacağını ve neye ihtiyacı olacağını biliyorlardı. Bir şey fark ettiniz mi? Bu dakikaya kadar Nike'ın adı bile geçmedi. Bambaşka bir isimle Japon ayakkabıları satan insanların hikayesini dinliyorsunuz. Çünkü asıl olay bu noktadan sonra başlıyor. Blue Ribbon Sports'un işleri iyi gidiyordu ve artık aile evinin garajı yerine bir ofiste kalacak kadar büyümüşlerdi. Bu zamana kadar Phil Knight ve Bill Bowerman işleri beraber yürütse de Bowerman hala antrenörlük yaptığı için işlerle yeterince ilgilenemiyordu ve Phil'e yardımcı olacak biri lazımdı. İşte şirketin ilerleyen yıllarda ikonik ismi Nike'yi bulacak olan kişi Jeff Johnson burada dahil oluyor. bin dokuz yüz altmış altı yılına gelindiğinde işler çok iyi gitmeye başlamış ve kendi mağazalarını bile açmışlardı. Aslında en büyük gelişim açtıkları mağazaları sporcuların takılabilecekleri birer mekan haline getirdiklerinde yaşandı. Phil ve Johnson işin ticari tarafıyla ilgilenirken Bowerman yaratıcı taraftaydı. Örneğin Japonya'dan yeni bir ayakkabı teslimatı geldiğinde onları parçalayıp farklı tasarımlar geliştirirdi ve bunları Onitsuka şirketine iletip bir dahaki sefere öyle gelmesini isterdi. Yani Bowerman Onitsuka şirketi için ayakkabılar tasarlıyordu desek yeridir. Üstelik bu süreçte atletizm alanında yazdığı kitaplar sayesinde milyonlarca satış yapıp tüm ülkenin tanıdığı biri haline gelmişti. Düşünün, bir koşu ayakkabısına ihtiyacınız var. Elbette tüm ülkenin tanıdığı bir antrenörün şirketi en iyi seçenek olur. Ekranda gördüğünüz ve hepinizin bildiği bir tasarım olan Cortez aslında Bill Bowerman'e ait. İşte bu tasarım bin dokuz yüz altmış dokuz yılında en çok satan ayakkabı olmuştu ve Blue Ribbon yaklaşık üç yüz bin dolar gelir elde etti. İşler çok iyi gidiyordu.
Phil'in şirketi Blue Ribbon giderek büyüyor, yeni çalışanlar işe alıyordu ve Japonya'daki Onitsuka ile karşılıklı kar sağlayan başarılı bir ortaklık kurmuştu. Ancak bizimkilerin bilmediği şey Onitsuka'nın onları sırtlarından bıçaklamak üzere olduğuydu. Phil Knight Onitsuka'dan Tiger ayakkabılarının Amerika'daki tek satıcısı olmayı talep etmişti. Japon şirket başlangıçta bu isteği reddetse de sonunda anlaşmayı başardılar. Bu anlaşma iki taraf için de karlıydı. Onitsuka, Phil ve Bowerman sayesinde Amerika'da güçlü bir marka haline gelmişti. Ama gerçek şu ki bazı sorunları vardı ve bunlar daha da büyüyecekti. Blue Ribbon hızla büyüyor ve daha fazla personel işe almak zorunda kalıyordu. Bu da şirkette nakit sıkıntısı yaratmıştı. Öte yandan Cortez Amerika'daki en popüler koşu ayakkabısı haline geldi ve siparişlere yetişemiyorlardı. Satışlar hızlandığı için Phil Onitsuka'dan sürekli yeni ayakkabılar sipariş ediyordu. Fakat Japon şirket önce kendi ülkesine dağıtım yapıp kalanları Amerika'ya yolladığı için Phil'in işleri sürekli aksıyordu. Bu duruma çözüm olarak Japonlarla yeni bir toplantı yapmak ve sözleşmeyi yenilemek istedi. Sonuçta Onitsuka ve Tiger'ı Amerika'ya onlar tanıtmıştı ve Cortez'i Bowerman icat etmişti. Fakat Japon şirket Onitsuka sözleşmeyi yenilemek istemedi. Satışlardan memnun olmadıklarını ve daha deneyimli bir satıcıyla anlaşacaklarını söylediler. Son teklifleri ise şuydu. Ya Blue Ribbon Sports'un yüzde elli bir hissesini bize satarsınız ya da sözleşme biter. Yıllardır beraber çalıştığınız şirketin size ihanet etmesi kötü gibi görünse de bu olay gezegenin en büyük markalarından birinin kurulmasının ilk adımı. Phil elbette Blue Ribbon'ı satmadı. Belki de bu bir fırsattı. Başkasının şirketini büyütmektense sadece kendileri için çalışacaklardı. Sonuçta Bowerman iyi bir tasarımcıydı. O dönemin en popüler ayakkabısı Cortez onun fikriydi. O halde Blue Ribbon neden kendi ayakkabılarını üretip satmasın? Üstelik bu şekilde sevkiyatların gelmesini beklemek zorunda kalmazlar ve istedikleri kadar ayakkabı üretebilirlerdi. Böylece iki kurucu ortak tüm ekibi topladı ve Onitsuka'nın Tiger ayakkabılarını satmak yerine kendi orijinal ayakkabılarını yaratmak için çalışmaya başladılar. Ancak ilk önce yeni bir isme ihtiyaçları vardı. Tasarımlarına uygun, şık ve anlaşılır bir isim. Nike. Söylenene göre şirketin önemli çalışanlarından Jeff Johnson bu ismi rüyasında görüyor. Yunan mitolojisinde zafer tanrıçası demek. Sonraki adım bir logo tasarlamaktı. Üniversiteli bir grafik tasarım öğrencisini işe aldılar ve o ikonik logoyu sadece otuz beş dolara çizmişti. İsim ve logo harika bir şekilde hazırdı. Nike logosunu taşıyacak ilk ayakkabı tasarımıysa çoktan belliydi. Cortez'in yeni bir versiyonu.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Blue Ribbon Sports resmi olarak Nike oldu ve bu noktada şirketin yıllık satışları bir milyon doları aşmıştı. O andan itibaren Nike'ın büyümesi hızla devam etti ve dünyanın en ünlü spor markası haline gelmeye başladı. Bu noktadan itibaren kazandıkları parayı düzenli olarak işlerine yatırmaya, yeni fabrikalar açmaya ve kendilerini geliştirmeye devam ettiler. Artık sadece ayakkabı değil, kıyafet de satıyorlardı. Fakat en akıllıca hamleleri yetenek avcıları olmalarıydı. Tiger Woods, LeBron James gibi önemli sporcuları çaylak dönemlerinde keşfettiler ve sponsorluk anlaşmaları yaptılar. Onların kariyeri büyüdükçe Nike'ın popülaritesi giderek artıyordu. En karlı sponsorluk anlaşmalarından biri ise Michael Jordan'laydı. Onun potansiyelini çok erken fark ettiler ve Jordan yıldızlığa doğru yükseldikçe ayakkabı serisi Air Jordan yüz milyonlarca dolar kazandı. bin dokuz yüz seksen altı yılına gelindiğinde ise Nike Amerika'daki en büyük spor markası haline gelmişti. Bu hikayede ders almanız gereken birçok nokta var ama bence ana tema kervan yolda düzülür ya da Nike'nin deyimiyle sadece yapın. İzlediğiniz için teşekkürler.